Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Birlikte öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, ıspanaklı poğaça yapacağız inşallah. Ispanaklı poğaça için e, yarım kilo ıspanağın yaprağını yıkayıp ayıkladıktan sonra püre haline getirdik. Yalnız düz bir kapta güzel püre olmadığı için derin bir kaba koyduk. Şu anda gördüğünüz gibi püre haline getiriyoruz. Bu malzeme iki tepsilik. Bir su bardağı koyman gerekiyor, koyulması gerekiyor ıspanak. Bir tepsiye bir tepsi yapacağız arkadaşlar. Malzememiz şöyle yüz yirmi beş gram e, bitkisel margarini eritiyoruz. Oda sıcaklığında olsa eritmeye gerek yok ama buzluktan çıkardığım için, buzdolabından çıkardığım için soğuk olduğu için çok geç erim, eriyecek. O yüzden şu anda da bir yumurtanın beyazını ekliyoruz. Sarısını ayırıyoruz üstüne sürmek için. Bir kase yoğurt ekliyoruz. Bir kase de ıspanak hazırladık. Bir kase yoğurdumuzu koyduk. Bir yumurtanın beyazını koyduk. Şimdi tuzunu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığından fazla e, toz şekeri ekliyoruz. Biraz tatlı olması gerekiyor tadının. Sonra ıspanağımızı ekliyoruz. Ve yarım kase yağ ekliyoruz. Ee, ıspanaklar bir kase daha e, oldu. O da başka bir zaman yapmak için buzluğa koyacağız arkadaşlar. Bu şu anda bir tepsi poğaça için yeterli. Bir su bardağı, bir kase ıspanak. Malzemelerimiz bu. İki tane de kabartma tozu ekliyoruz. Alabildiği kadar un ilave ediyoruz.
Sirke iki kaşık ekliyoruz. Kıyır kıyır olması için. Yumurtanın sarısını koymuyoruz, yumuşak olmasın diyerekten. Ve ununu ilave ederek harcı başlıyoruz karıştırmaya. Hamur haline getirilecek harç. Çok sert bir hamur olmayacak. Normal bir hamur olacak. Zaten insan anlıyor bunu kolaylıkla. Sert değil, yumuşak değil. Mesela şu anda hiç olmaz. Yumuşak çünkü. Toparlanmaz bu hamur. Mecburen un eklememiz gerekiyor buna arkadaşlar. Evet. İkinci e, kabartma tozunu ekliyoruz. Malzemeler biraz çok gibi geldi. Bereketli oldu çok. Ununu tekrar ilave ettik. Kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. En sonunda elimle yoğuruyorum arkadaşlar ben. Her zaman ben hamuru böyle kaşıkla karıştırıp tamamen en son anında ellerimle başlıyorum yoğurmaya. Poğaçayı güzel yoğurursanız üzeri çatlamaz. Yani yoğurma işlemi çok güzel olması gerekiyor. Şu anda çok biraz daha cıvık olduğu için un ilave ediyoruz. Bak gayet güzel toparlanmaya başladı hamurumuz. Hamur çok güzel oldu. Pofur pofur bir hamur oldu arkadaşlar. Çok güzel kabaracak bu inşallah. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz. Birlikte öğreniyoruz inşallah. Ben de öğreniyorum. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Hamurumuz güzel bir şekil aldı. Şimdi biraz daha un ilave ettik. Şimdi görüyorsanız kaşığa yapışma mapışma yok artık. Artık ellerimi hamurla heh, elimle şöyle toparlıyorum. Güzel bir yoğuruyorum artık. Çatlamaması için güzel bir yoğrulma işlemi olacak. İçine lor koyacağız.
Kaşar loru koymamız gerekiyor. Tatlı, güzel, nefis bir kaşar loru ortasına koyalım ki lezzeti daha güzel olsun inşallah. Ispanaklarımızı çok püre haline getirebilirsiniz. Öyle de denedik. Öyle bir tarifim de var benim. Ama ben böyle yaptım bunu. Şöyle biraz gözükmesini istedim ama pişince hiçbir şey gözükmüyor. Yeşil olarak gözüküyor arkadaşlar. O da onu da söyleyeyim. Tadı e, ıspanak böreği gibi anımsatıyor. Tadı çok leziz, çok nefis oluyor. Yani börek yapmaktansa bu poğaçayı yapmamız daha hayırlı, daha güzel. Çok nefis bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, şimdiki bu poğaçalarımı büyük yumruk halinde alıyorum. Ceviz büyüklüğünde falan değil. Yani yumruk büyüklüğünde büyük büyük alıyorum. Çünkü büyük olmasını istiyorum bu sefer. Geçen küçük küçük yaptım. Şimdi elimden lorunu koyuyorum, malzemesini içine, peynirini. Peynir koyabilirsiniz, kaşar koyabilirsiniz, istediğiniz gibi ama buna mağlıç loru diyorlar bizim burada arkadaşlar, Kemalpaşa'da. Öyle nefis ki, o kadar lezzetli bir lor anlatamam. Şeker gibi bir lor. Bu poğaçaya çok yakıştığına inanıyorum. Hele ki bu ıspanakta ikisi çok güzel yakıştı, ikisi birbirine. Çok nefis oldu arkadaşlar. Tattığım için söylüyorum size de. Çünkü bir şey yaptım, tattım ben bunu. Çok nefis olmuş. Kış günlerinin vazgeçilmez bir tarifi olsun bu arkadaşlar. Gerçekten benim favorim artık bu. Favori poğaça. Bundan sonra çok basit. bir kilo ıspanaktan iki su bardağı oluyor. Bir su bardağını kullandık. Şimdi bir su bardağını da tekrar püre halinde tekrar dolaba kaldırdım. Yapınca çıkaracağım tekrar poğaça. Sürekli bunu deneyeceğim. Favori poğaçalarımdan biri oldu bu benim. Çok lezzetli, çok muhteşem bir şey oldu arkadaşlar. Hamurumuz burada sona eriyor. Lor da tam ona göre, tam hepsi birbirini bütünledi.
Bir tane daha var. Evet. Artık loruyla birlikte ikisini tepside yer kalmadığı için açmaya çalışıyorum. Güzel doldu tepsi. Büyük bir tepsi. Fırını yüz seksen derecede yapacağız. Biraz kızarmasını bekleyeceğiz. İçini çekmesi için büyük büyük çünkü poğaçalarımız. Hatta fırının fişini çektikten sonra içinden ben bıraktım. Çok güzel. Rengi kızıl, çok nefis olmuş renkte. Üstüne susam da serpiştirelim. Yumurtanın sarısını süreceğiz. Yağ dökeceğiz sarısına. Şimdi olan bütün loru son hamurumuza ekliyoruz. Hamurumuz da lorumuz da bitti şu anda. Ispanaklı poğaçamız şu anda tamamladık hepsini. Bir tepsi, kocaman bir tepsi oldu, doldu yani şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ispanaklı poğaçamız. Üzerine sarısını ayırdığımız yumurtanın sarısını süreceğiz. Beyazını içine koyduk. Sarısını içine kesinlikle koymuyoruz. Poğaçalarda yumurta konmaz. Kabartma tozlu olanlarda konmaz arkadaşlar. Çünkü keki andırır. Bu poğaça. Bir miktar yağ koyuyoruz. Yarım çay bardağı. Çırpıyoruz. Fırça yardımıyla üzerlerine sürüyoruz. Susam ve çöre otu karışımı var bende. Onu da üstüne serpiştirdim. Görünüş açısından ve tat olarak nefis oluyor. Susam tadı geliyor. Çok güzel oluyor.
Poğaçalarımız burada son hali arkadaşlar. yüz seksen derecedeki fırınımıza kızdıktan sonra, fırın ısındıktan sonra poğaçalarımızı sürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aralıklarla koyuyoruz. Sık sık koymuyoruz, değmesin, her yeri kızarsın diyerekten. Poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Umarım sizler de yaparsınız. Çok nefis, çok güzel görünüyor. Sizlere iyi günler diliyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun lütfen. Teşekkür ediyorum. Burada gene şöyle bıçak yardımıyla test yapıyoruz. Bu kadar mı lezzetli olur arkadaşlar tadı? İnanır mısınız? Favori e, poğaçam benim artık. Ben sürekli bunu yapacağım. Çok leziz, çok nefis. Her şeyinden mükemmel olmuş. Afiyet olsun.